Evet. Bir aya kadar biter mi? Bir aya kadar.
Bir ay Bu ayın sonunda söz veriyorum.
Sayın Valim hoş geldiniz.
Evet, nasılsınız? Patron iyi misiniz?
Teşekkür ederiz. Siz nasılsınız? Tabii hoş geldiniz.
Fatih ne haber? Sayın Valim hoş geldiniz. Nasılsınız? Başkanım hoş geldiniz. Buraya kazandıran Necmettin Bey.
Estağfurullah.
Belediye Başkanı. Ona çok teşekkür ediyoruz. Necmettin Bey sizi buldu, Oltulusunuz ve buraya kazandırdı ve size inanan ve bizi ikna eden de kendisi. Kim ikna oldu? Mehmet Sekmen. Burayı Sigortadan çıkarttık mı? Teşvikle mi aldın?
Bölgesi yok.
Yok mu?
Makineler teşhir ve dibe çıkardık. Makineler tamamen öz malımızda, öz sanayide aldık.
Ha, yine senin malın ama
Kumaşı dokuyacak burası. Orası da dikimhane bir haline getirecek.
alt taraf dikimhane, burası dokuma mı?
Burası dokuma bölümü, evet.
Biz bu maden şeylerini, çuvalını falan burada üreteceğiz.
Biz Sayın Valim
Türkiye'de çok fazla yokmuş bu işi yapan da ondan.
şu anda sanayi çuvalları, evet.
Sanayi çuvalı sanayi çuvalı.
Ha, oraya bakacağız. Nasıl?
Biz de kırsal yollara götürdüğümüz agregayı beklere paketleyip öyle gidiyoruz.
Motordaki fabrikayı kapatalım.
Evet, <laughs> bitti artık.
Şuradan en iyi. Eş zamanlı olarak biz ikinci organize sanayi bölgesinde, ikinci organize sanayi üçüncü kısmında diyelim, 105 fabrika yapıyoruz. 105 fabrika, 25 bin istihdam demek. Bunu sen 1-2 yıl içinde göreceksin. Oltu yani Erzurum 3. Organize Sanayi burada kaç kişi çalışır en az? Bizim nerede?
Biz 5000 hedef koymuşuz Sayın Valim.
5000 en az burada da tekstil ağırlıklı olsa 5000 burada da yakalayabiliriz.
Evet. Evet. Sayın Valim.
Hep devam edecek. 5000, 10.000 devam edeceğiz böyle.
Sayın Valim. Saya imalatçı.